21. yüzyılın bu ilk çeyreğini yaşadığımız bu günlerde eğitim alanında da birçok değişime şahit oluyoruz elbette. Algılarımız, eğitim sistemimiz tüm dünyada hızlı bir şekilde değişiyor. Özellikle yine 21. yüzyılın bu ilk çeyreğinde çok hızlıca konuştuğumuz ve hararetle konuştuğumuz elbette sanayi 4.0 çağında elbette başta eğitim olmak üzere birçok alanda hızlı değişimler söz konusu. Bu videomda daha önce kanalımda değindiğim yüksek lisansı hangi alanlarda yapabiliriz? 21. yüzyıl eğitim sistemi içerisinde hangi alanlarda önümüz açılabilir ve geleceğimizi ona göre inşa ederiz? Sanayi 4.0'ı tartıştığımız, bu bilgi toplumunu tartıştığımız çağda. Biraz ona tekrar açıklık getirmek isteyeceğim. Elbette kendi hayatımdan da örnekler vereceğim ama kendi hayatımdan örnekler vermeden önce hızlı bir şekilde size neden yüksek lisansı bu 21. yüzyılın ilk eşiğinde ve sonrasında ilk 50 yılı da öngörerek ve okumalarımdan yola çıkarak farklı alanlarda yüksek lisans yapmanızı salık vereceğim size hararetle elbette. Neden? Bunları nedenleriyle şöyle birazdan masaya yatıracağız ve çapraz becerilerden bahsedeceğiz. İnterdisiplinler yöntemlerden bahsedeceğiz ve sonrasında yüksek lisansını ve doktorasını ve doktora derecelerini farklı alanlarda, yani üniversite lisans çıkış alanının dışında farklı alanlarda eğitimini sürdüren bilim insanlardan da örnekler vereceğim. Elbette her zamanki gibi bilgi, belge ve bulguyla konuşacağız değerli arkadaşlar. Tüm bilgi, belge ve somut kanıtlarımla karşınızda olacağım bu videomda. Hadi o zaman hızlıca başlayalım. Neden peki yüksek lisansı farklı alanlarda yapmalısınız diyorum. Ben öğrencilerime de özellikle bunu öneriyorum ama bu videonun sonunda yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak adına son kararı elbette siz vereceksiniz. Hani Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, eğer bir gün benim söylediklerim, eylemlerim ve teoride sizlere sunduklarım bilimle ters düşerse siz beni değil bilimi tercih edin diyor, bilimi seçin diyor. Ben de diyorum ki sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerim, eğer bu benim söylediklerimi size aktardığım bu bilgilerin peşinen doğru kabul etmeyin. Başka videolarda izleyin, başka bilim insanlarının söylediklerine dikkat edin, başka makaleler, kitaplar da okuyun bu alanda ve son kararı siz verin. Son karar verme merciği sadece siz olun çünkü bu hayat sizin ve eğitim hayatı sizler için, her biriniz için çok önemli. Son kararı siz verin, süzgeçinizden bizim sizlere aktardığımız bilgileri geçirin ve geleceğinizi bu şekilde inşa edin. Biz sizleri sadece yönlendirebiliriz, nacizane bilgilerimizi size sunabiliriz. Ancak bana göre bana doğru olanı size aktarabilirim. Bana göre doğru olan ise yüksek lisansımızı 4 yıllık lisans fakülteye çıkışımızın dışında farklı alanlarda yaparsak disiplinler arası geçişlerde ve diğer disiplin ve bilim dallarından bu zenginliklerden faydalanabiliriz sevgili arkadaşlar. Birazdan o bilim insanları ve kendi hayatımdan da örnekler vereceğim.
Arkadaşlar şöyle şunu düşünmenizi istiyorum. Örneğin ben tabii iktisat çıkışlı değilim ama hani kendi alanım dışında örnek vermek, daha objektif bir şekilde dışarıdan bakarak yorumlamak, analiz etmek adına söylüyorum. Örneğin benim iktisat bilimi mezun olduğumu düşünün. 4 yıllık bir fakülteden ben iktisat mezunu olarak çıktığımı düşünün. 4 yıl. 2 yılda yüksek lisansımı yine iktisat alanında yaptığımı düşünün. 6 yıl. Artı 4 yıl daha buna iktisat bölümünde de doktora yaptığımı düşünün. Toplamda 10 yıl. Ben Remzi Çetin olarak 10 yılımı iktisat bilimine adamış olacağım. Elbette iktisattan DR, doktora unvanımı, yani o işin felsefesini yapan, o işin uzmanı olan DR unvanını alacağım iktisatın, ama geriye dönüp baktığımda 10 yıl sadece bir bilim dalıyla uğraşmış olacağım. İktisat bilimiyle uğraşmış olacağım sevgili arkadaşlar. 10 yıl. Soğuk Savaş dünyasında deseydiniz bu normal olabilirdi. Bu arada şunu da altını çizelim. Şu anda üniversitedeki karşımızdaki hocalarımızın çoğu doçentler ve ya da profesörler çoğu zaten Soğuk Savaş Türkiye'sinde ya da Soğuk Savaş dünyasında eğitim gören insanlar ve onlar örneğin biri işte iktisat mezunuysa yüksek lisans master'ı onda yapmıştır, o alanda yapmıştır ya da iletişim, psikoloji, sosyoloji mezunlarıysa yüksek lisans ve doktorasını hep aynı bilimler alanında üzerinde yapmışlardır. Ancak özellikle Amerika ve Avrupa üniversitelerinin çoğundaki hocaların akademik kariyerini ve özgeçmişlerini incelediğimizde farklı bir şey karşımıza çıkıyor. O yüzden bu videoyu kapattıktan sonra lütfen okuduğunuz kitaplar ve özellikle değer verdiğiniz kitapların yazarları, bilim insanları ve akademisyenlerin lütfen özgeçmişlerine ve akademik kariyerlerine bakın. Hangi üniversitelerden mezun olmuşlar, hangi bölümlerden mezun olmuşlar, yüksek lisans ve doktoralarını aynı bölümde mi ya da farklı bölümlerde mi yapmışlar? Bunu da incelemenizi isteyeceğim sizden. Örneğin ben İletişim Fakültesi mezunuyum ama yüksek lisansımı Cumhuriyet tarihinde, İnkılap tarihinde yaptım. Şu anda doktora tezimi yazıyorum bir taraftan. Doktoramı da uluslararası ilişkilerde yapıyorum. Ve iyi ki de bu şekilde disiplinler arası geçişkenliği yapmışım ve interdisipliner kuralına iyi ki de uymuşum. Çünkü sonuçta iletişimde, tarihte ve aynı zamanda uluslararası ilişkilerde sosyal bilimlere giriyor ve interdisipliner arasında rahat bir geçiş sağlayabilirim ve diğer bilimlerden de çok zengin, onların zenginliğinden de yararlanabilirim. O yüzden bakın bugün Uluslararası İlişkiler Akademisi YouTube kanalımda yeri geldiğinde ben iletişimle ilgili, diksiyonla ilgili, kişiler arası iletişimle de ilgili ben videolarda nacizane bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. İnkılap tarihi, Cumhuriyet tarihi, Atatürk dönemi vesaire, dış politika, bu alanlarda da bilgilerimi paylaşıyorum. Keza zaten kanalımızın adı Uluslararası İlişkiler Akademisi. Doktora alanım olan uluslararası ilişkiler ve küresel siyasetle Orta Doğu ile ilgili, Arap-İsrail-Filistin çatışmalarıyla ilgili bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Görüyor musunuz? Yani birçok alandan beslendim ama o alanlar interdisipliner alanlar dikkat ederseniz. O yüzden benim demek istediğim şu sevgili arkadaşlar. Tabii elbette son kararı sizler vereceksiniz ama 4 yıllık fakülteden herhangi bir bölümden mezun olduktan sonra bir kez daha düşünün bence. Yüksek lisansınızı bence farklı bir alanda yapın. Doktoranızda tekrar lisans döneminde, yani o 4 yıllık çıkış bölümüne geri dönebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Örneğin birkaç ben örnek vereceğim size. Şimdi Amin Maalouf'u hepiniz biliyorsunuz. Yani duayen yazar biliyorsunuz ve aynı zamanda siyasette de çok etkin bir isim. Son kitabı Uygarlıkların Batışı var elimde. Bunu önceki videolarımda tanıtmıştım bu kitabı. Bakın onun özgeçmişine baktığımda hem ekonomi hem de toplum bilimi, yani sosyoloji alanında eğitim almış. Noam Chomsky dil profesörü var karşımızda ama uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi ve uluslararası politikada birçok makale ve kitabı var arkadaşlar. O alanda da çalışmış. Ulusların Düşüşü kült kitap. Yine videolarım var bununla ilgili kanalımda, bulun lütfen. Mezuniyetten önce okumanız gereken kitaplar arasında ben bunu önermiştim. Bu kitabın yazarlarından biri Daron Acemoğlu hocamız, diğeri James Robinson. James Robinson'a baktığımda siyaset bilimci ve ekonomist diyor. Bakın her iki alanda da konuşturmuş kendini. Daha dün en önemli Dışişleri Bakanlarımız arasındaydı. Bana göre Cumhuriyet tarihimizin en başarılı Dışişleri Bakanı olarak bir video yüklemiştim biliyorsunuz. İsmail Cem. İsmail Cem Lozan'da, İsviçre'de hukuk fakültesi mezunu. Bakın Paris'te de siyaset biliminde yüksek lisans yapmış kendisi. O da önümüzde bir örnek. Michel Foucault, Bilginin Arkeolojisi kitabını daha önce size tanıttım. Bu da elbette biliyorsunuz hem dil bilimiyle uğraşan bir insan Michel Foucault. Bakıyorum hem felsefe hem psikoloji okumuş bakın Michel Foucault'da. Yani sonuçta interdisiplinler alanlar, sosyal bilimler bunlar. Bertrand Russell, bununla ilgili biliyorsunuz benim Bertrand Russell'a özel ve bu kitabına özel bir videom var. Kanalımda araştırırsınız eğer ona ulaşabilirsiniz. Sadece birkaç ay önce bununla ilgili bir video yayınlamıştım. Bakın Bertrand Russell hocamızın kimliğini söylüyorum size. Filozof, her şeyden önce pozitif bilimci, yani sayısal bilimci, matematikçi, tarihçi, toplum eleştirmeni. Daha ne diyelim yani bakın. Diğeri Demokrasinin Sosyolojisi, çok güzel bir kitap. Ali Yaşar Sarıbay'ın kitabıydı sevgili arkadaşlar bu. Hemen onun biyografisinden de örnek vereceğim size. İktisat Fakültesi çıkışlı sevgili arkadaşlar. Yüksek lisansını, doktorasını nerede yapmış? Siyaset biliminde yapmış. Videomun başında söyledim ya, hani farz edin ki ben iktisat çıkışlı olduğumu diyeyim. Hocamız iktisatla devam etmemiş bakın. İktisat çıkışlı maliye bölümü derecesinde almış. Aynı zamanda öyle yazıyor. Ve siyaset biliminde master'ını ve doktorasını almış. Muhteşem. Örneğin bakın şöyle yapalım. Birinin sadece yaşam öyküsünü okuyacağım size. Niye yüksek lisans farklı alanlarda yapalım biz? Bunun en güzel cevaplarından biri de bu. Yaşam öyküsü okuyacağım. Sonra bu değerli yazarımızı size göstereceğim. Bakın ne diyor.
Berlin Üniversitesi'nde maden mühendisliği öğrenimi görmüş. Sonrasında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Alman Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirmiş. Sonrasında Berlin Özgür Üniversitesi'nde Kültürler Arası Eğitim bölümünü bitirmiş. Sonrasında Almanya'da Türk göçmen işçi kültürünün eğitsel işlevi konusunda doktora çalışmasını vermiş. Ve karşınızda muazzam eseri olan, daha önce ben bunu paylaşmıştım, kanalımın sıkı takipçileri bilirler. Muazzam bir eser bırakmış. Mutlaka bu kitabı alın. Uluslararası ilişkiler alanında ya da AB enstitülerinde yüksek lisans doktora yapan arkadaşlarımız kesinlikle almalı. Avrupalık nedir? Türkiye ne kadar Avrupa'dır? Onur Bilge Kula'nın size küçük özgeçmişini okudum. Bu da iyi bir somut bir örnek. Hıfzı Topuz hocamız. Sadece Hıfzı Topuz'un kitaplarıyla ilgili benim kanalımızda biliyorsunuz videom var. Onu da araştırabilirsiniz. Neden Hıfzı Topuz'un kitaplarını okumalısınız diye size önermiştim orada. Bakın Hıfzı Topuz hocamız hukuk fakültesini bitirmiş. Sonrasında Strasbourg Üniversitesi'nde gazetecilik alanında yüksek lisans yapmış. Doktorasını da yüksek lisans yaptığı alanda, yani gazetecilikte bitirmiş sevgili arkadaşlar. Bu kadar basit kural. Yani tek bir alanda dar bir vizyonla gittiğimizi düşünün. Örneğin ben iletişim fakültesi mezunuyum ama yüksek lisansımı da iletişimde yapayım, doktoramı da iletişimde yapayım. 10 yıl iletişime vermiş olacağım. Ya da düşünün 4 yıllık siyaset bilimi mezunuyum, yüksek lisansım siyaset bilimi olduğunu düşünün, doktoram da siyaset bilimi olduğunu düşünün. Ama Avrupa ve Amerika üniversitelerinin çoğunda bu bizim çapraz beceriler diyoruz. Lütfen bakın ben buraya bilgileri bırakıyorum, ayrıntılaması ve incelemesi sizden. Neden Amerika, başta Amerika olmak üzere Avrupa üniversiteleri ve özellikle Japonya'da ve İskandinav ülkeleri de bu konuda çok iyi. İnterdisiplinler arası geçişle ve çapraz becerileri öne alan bir yüksek öğretim felsefesinde ve bu vizyonunda çok iyiler sevgili arkadaşlar. Çapraz becerileri çok önemsiyorlar. Örneğin ben Remzi Çetin olarak İletişim Fakültesi mezunuyum, gazetecilik bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı çapraz bir beceri olarak İnkılap Tarihi, Cumhuriyet Tarihinde yaptım sevgili arkadaşlar. Sonrasında yine bir diğer çapraz beceri olarak, yani interdisipliner geçiş olarak uluslararası ilişkilerde yaptım. Ne diyor? Sapiens'ın Homo Deus ve 21. yüzyıl için 21 dersin yazarı, bu kült, 3 kült kitabın yazarı Yuval Noah Harari ne diyor bize? Şu anki mesleklerin %65'i 50-60 yıl sonra zaten olmayacak. O yüzden sanayi 4.0 yaşadığımız bu dönemde çapraz becerilerimizi geliştirelim. Örneğin iktisat mezunuysak, maliye mezunuysak, siyaset mezunuysak, biyoloji mezunuysak, tıp ya da sağlık çalışanıysak bunları 50-60 yıl sonra kullanabilecek miyiz örneğin, değil mi? O yüzden çapraz becerilere çok ihtiyacımız var iş hayatımızda. Genel olarak yapılan araştırma ve OECD ülkeleri arasındaki yayınlanan raporlara baktığımızda İnsanların çoğu ortalama olarak 5-6 yılda bir zaten meslek değiştiriyor. Zaten insan ömrü de uzadığı için yine Profesör Yuval Noah Harari'nin dediği gibi insanlar bir ömrüne önceden bir meslek, bir kariyer sığdırıyordu ama şimdi ömür süreleri uzadığı için bir ömrümüze bir kariyeri, bir mesleği sığdıramıyoruz. Birden daha fazla mesleği sığdıracağız. O yüzden lisans alanınız bir bilim dalıysa eğer onun dışında farklı bilimlere, yani çapraz beceri yeteneğinizi de kullanarak ve ileride interdisiplinler arasında geçiş sağlayabilmek için farklı alanlarda yüksek lisans yapmalısınız. Sonrasında belki pişman oldunuz ya da devam ettiremediniz. Doktoranızı tekrar, çünkü doktora da 4 yıl lisans eğitiminiz gibi, lisans eğitiminize geri dönebilirsiniz tekrar. Bir de şunu, Türkiye'deki üniversitelerde şu anlaşılamıyor. Az önce dedim ki şu anki karşınızdaki hocalarınızın, profesörlerin ya da doçentlerin çoğu Soğuk Savaş Türkiye'sindeki eğitim sisteminde yetişen profesörler. Elbette çok değerliler, çoğu yurt dışına gitmiştir, dil öğrenmiştir. Her birimiz, her bir akademisyen hocamız akademik ünvanına bakmaksızın bizim için çok değerli. Öyle değil mi? Bu Türkiye'de ve dünyadaki tüm akademik personel. Ancak şu var, şu an 21. yüzyılda şu an beni izleyen arkadaşlarımızın çoğu 95 doğumlu sonrası, 95 yılı ya da 2000'li yıllardan sonra doğan liseli sevgili kardeşlerimiz de var. Onlar beni daha iyi anlayacaklardır. Çapraz becerilerin geliştirmesi ve şu anda 21. yüzyılda yaşıyorsak, sanayi 4.0'ı tartışıyorsak, disiplinler arası geçişi sağlamak için geçmişteki soğuk savaştaki gibi hep aynı alanda yüksek lisans ya da doktora yapma gibi bir lüksümüz yok artık. Çünkü hızlı bir şekilde akan 21. yüzyıl var sevgili arkadaşlar ve yarının ne getireceği ve mesleklerin ne getireceği belli dahi değil. Şu anda mühendislikten tutun da tıp eğitimine, sağlık sektörüne kadar birçok alanda çok iyi para kazanılıyor. Ne diyor ailelerin çoğu? Çocuğum işte tıp fakültesi okusun, doktor olsun, mühendis olsun, işte hukuk fakültesi okusun vesaire. Ama 50-60 yıl sonra bu tür söylemlerin azaldığını göreceğiz. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Bununla ilgili benim videomda var. Yayınlanan OECD raporlarını da ben kanıt olarak o videomda göstermiştim. Onu lütfen alın. Uluslararası ilişkilerciler, siyaset bilimciler ve özellikle arkeologlar, arkeoloji bilimini okuyanlar 50 yıl sonra yine ekmek yiyecek sevgili arkadaşlar. Özellikle arkeologlar, ülkemize değer verilmiyor değil mi? Sonuçta çoğu aile çocuklarının arkeoloji bölümünü okumalarını istemiyor ya da fizik bölümüne gitmelerini istemiyor ama genetik mühendisliği, fizik bölümü okuyanlar, astronomi ve uzay bilimleri okuyanlar, çok şaşırtıcı bir şekilde arkeoloji bölümü mezunu okuyanlar, arkeoloji bölümünü okuyanlar 50-60 yıl sonra şu anki belki doktorlardan daha fazla, yani hukukçulardan daha fazla ekmek yiyecek. Çünkü arkeologların işini yapacak bir robotik bir sistem geliştirilecek değil sevgili arkadaşlar. Bu da çok şaşırtıcı bir şekilde o makaleleri okuduğumda şaşırmıştım. Velhasıl ikram sevgili arkadaşlar, Burada sözümüzü artık toparlarsak lütfen bu video bittikten sonra okuduğunuz kitaplar ya da çok saygı duyduğunuz bilim insanlarının özellikle Amerikalı ve Avrupalıysa lütfen kariyerlerine ve özgeçmişlerine bakın. Çapraz beceri ne demektir ve interdisiplinler alanlarda nasıl kendimizi kanıtlayabiliriz? Nasıl ileriye dönük, eğer şu anda beni üniversite sınavına girecek olanlar da izliyorlarsa buna göre lütfen çapraz beceriler ne demek, interdisiplinler alanlar ne demek, bunları bir güzel araştırın. Şunu diyebilirim yani interdisiplinler alanlar için. Örneğin bir sosyoloji mezunu, örneğin şöyle yapalım. 1960 uluslararası ilişkiler alanında örnek vermek istiyorum ben. 1967 Savaşı'nı bir siyaset bilimci ve uluslararası ilişkilerci aynı konuyu incelesin. Bunun dışında sosyolog ve bir psikolog da yine bu 6 gün savaşı olarak adlandırdığımız 1967 savaşını incelesin sevgili arkadaşlar. Her biri farklı sonuç çıkaracaktır. Bir iktisatçı, bir ekonomist de 1967 savaşını incelesin. İşte aslında interdisiplinler arası diyorum ya videonun başından beri, bunu demek istiyorum. Aynı konuda farklı disiplinler farklı sonuçlar çıkaracak. Epistemolojik olarak da yeni bilgiler türeyecek. Hatta bu alandan yeni bir disiplin de doğabilecek. İşte bunu anlatmaya çalışıyoruz çapraz beceri ve interdisiplin olarak. Ya da güncel bir konudan örnek verelim. Covid-19'u uluslararası ilişkileri etkisi bağlamında hem uluslararası ilişkilerciler hem tarihçiler hem de siyaset bilimciler incelesin. Bir taraftan iktisatçı, ekonomist ve sosyolog ve psikolog da bunu incelesinler. Covid-19'un dünya milletlerine etkileri, onların işte hayatlarına etkileri vesaire. Her biri farklı sonuç. Aynı konu üzerine farklı sonuç elde edecekler. O yüzden epistemolojik olarak yeni alanlar açılacak ve belki de yeni bir disiplin doğacak. Madalyanın diğer tarafında hani hep aynı alanda master, doktora yaptığımız dediğimizde aynı konu üzerinde aynı bilim dalından gelenler ortaya bir şeyler çıkaracak ama bu da elbette dar bir ve çok sığ bilgiler ortaya çıkaracak. İşte vizyonumuzu şu değil, şu alanda geliştirirsek, yani lisans mezuniyetinde şu alanda şu şekilde gitmezsek, vizyonumuzu geliştirirsek, yüksek lisans ve doktoramızı farklı alanlarda ve bakın videonun başından beri tanıttığım bu çok değerli bilim insanlarının yaşam öykülerinde şöyle bir masaya yatırıp incelediğimizde bu insanların gerçekten aslında belki de geçmişte fark etmeden çapraz becerilerini nasıl geliştirdiklerini ve önemsediklerini ve ileride interdisipliner alanda çalışmalar yapanların öncüsü olduğunu da çok rahat bir şekilde görebiliriz. Benim hayat felsefem gerçekten bu. Eğer yaşam boyu eğitim diyorsak, yaşam boyu okuma ve yaşam boyu son nefesimize kadar öğrenme diyorsak sevgili arkadaşlar, ileride lisans bölümümüzün dışında yüksek lisans zaten şu da anlaşılmıyor Türkiye'de üniversitelerde ve öğrenciler arasında. Yüksek lisans eğer akademik bir kariyer düşünüyorsanız ya da düşünmüyorsanız bile Doktoraya sıçrama noktanızdır sevgili arkadaşlar. Yüksek lisans. Elbette orada da tez yazacaksınız. Orada kendinizi kanıtlayacaksınız ama yüksek lisans bir ara geçiş olarak kabul edin ve çapraz becerilerinizi geliştirme açısından büyük bir fırsat sizin için. Örneğin psikoloji mezunusunuz ya da felsefe mezunusunuz diyelim lisansta. Yüksek lisansınızı iktisatta, maliyede yapın örneğin. Çünkü bunu karşı tarafa aktarabilirsiniz. Ben felsefe mezunu olarak mali politikaların ve iktisadi, dünyadaki iktisadi politikaların psikolojik ya da felsefik yönden incelenmesini istediğim için bugün karşınızdayım ve master yani yüksek lisans yapmak istiyorum bu alanda diyebilirsiniz. Doktoranızda tekrar felsefeye ya da psikolojiye dönebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? İşte yüksek lisansı bir sıçrama noktası olarak görün ve daha çok ciddiye almanız gereken aslında o işin doktorasını yani felsefesini yapacağınız alan ve lisanstaki eğitiminiz gibi 4 yıl okuyacağınız ve çoğu Türkiye'de çoğu kez 4 yılda bitirilmiyor doktora çünkü çok ciddi bir iş. Çünkü o işin uzmanı olacaksınız, o işin felsefesini yapacaksınız. En az 6 yıl okuyorsunuz zaten doktorayı hemen hemen 5-6 yılda genelde mezun oluyor. Doktor olan sevgili arkadaşlar o işin felsefesini yapacağınız ve uzmanı olacağınız için o yüzden çok ciddi doktora yapmak. O yüzden yüksek lisansı bir sıçrama noktası, doktoraya sıçrama noktası olarak görün. O yüzden lisans alanınızın dışında farklı bir alanda yüksek lisansı yapın derim ben size nacizane olarak. Elbette bütün bu konuşmalarım ve bu somut örnekleri de karşınıza böyle önünüze getirdim. Son kararı elbette sizler vereceksiniz arkadaşlar. Amerika ve Avrupa'daki ve dünyadaki örnekleriyle Türkiye'deki örneklerini karşılaştırın. Bizde çok saygıdeğer hocalarımızın şöyle özgeçmişlerini şöyle bir okuyun sevgili arkadaşlar. Ve sonrasında Avrupa ve Amerika'daki profesörlerin, akademisyenlerin, bilim insanlarının da özgeçmişlerini okuyun. Oradaki çapraz beceri, interdisiplinler arasında nasıl insanlar geçiş yapmış ve yüksek lisansı ve doktora derecelerini lisans derecelerini farklı olarak kimler hangi alanlarda almış mukayese ederek, karşılaştırarak yine son kararı sizler verin. Bir sonraki videolarımda görüşeceğiz arkadaşlar. Bol okumalı günler. Çok başarılar. Hoşça kalın.